Evet arkadaşlar, bu kez Subway Surfers oynuyoruz. Acaba ne kadar para toplayacağım ya da ne kadar iyi oynayacağım. Hadi oynayak ve görek. Çok para toplamayı sevmem. Ama çok eğlenceli yani, havalardan uçmayı severim. Sence kaç para toplarım arkadaşlar? Hayır. Arkadaşlar ben geberdim. Bir şimdi Baba Pro'mu açacağım lan, göreceksiniz. Biliyorum kanalda çok kötü oynadın diye diyenler vardır. Şimdi göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Whee! Şimdi uçuyoruz. Neredeyse bütün paraları topladım arkadaşlar. Orada dondurma vardı. Aa, en sevdiğim ayakkabı. <laughs> Willy, Willy, Willy. Evet arkadaşlar, yine o. Üstünden gitmek bence eğlenceli ama ölecektim. Evet arkadaşlar ve sona doğru yaklaşıyoruz ama sonu var mı lan bunun? Yoktu. Oo, ben buradan kaçamayacağım galiba. Az bir şey kaçarım. Kaçtım, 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 kaçtım. Bam. Çok dar alanlardan geçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hayır, ayakkabılarım gitmiş. Ya. Evet arkadaşlar, yine tekrar başladık. Bu kez çok iyi oynamaya odaklanacağım. Şu anda çok konuşamayacağım ama yine de biraz konuşabilirim. Konuştuğum kadar konuşacağım. Çünkü konuştuğumda çok odaklanamıyorum. Yani sizle konuşmak istemediğimden değil. Konuştuğumda çünkü çok yeniliyorum da ondan arkadaşlar kısacası. Yoksa ben hep konuşurum. Yani siz beni bilmezsiniz. Okulda en çok bağıran çağıran benim. Hatta bir keresinde öğretmen beni neredeyse müdüre götürüyordu. Arkadaşlarım beni kurtardı. O kadar yani.
O kadar bir bağıran, çağıran bir kişiyim. Arkadaşlar bu kez çok uzun dayandım. Arabamı da... Ha hiç. Hayır ya, orada şey vardı. Kafayı yiyeceğim. Ya arkadaşlar beğeni atın da şunu geçeyim. Geçiyorum sonra. Beğeni atıyorsunuz bence. Çünkü geçiyorum. Biraz daha beğeni atsanız olmaz mı? Bence çok iyi olur. Hadi geçiyorum. Şuradan şöyle geç. Uy! Uy, arkadaki şarkı da iyiymiş ha. Oha arkadaşlar ne yaptım ben? Biraz beğeni atın ki havaya şeyler yapayım. Şurada daha çok var gibime geldi. Ne yaptım arkadaşlar? Üf. Of, of. Ay, uf. Üf, neler yapıyorum ben, neler? Yeah. Hadi arkadaşlar, yapacağıma eminim. Yaparım. Hadi hadi hadi. Çok fena yer yerden geçiyorum. Oha oha oha. Ne oluyor lan? Bence ne olduğunu ben size bırakayım. Çünkü bırakmadığımda çok kötü şeyler olabilir. Oy, oha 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 oha. Hayır ya. Hayır arkadaşlar. Hayır. Bin kaç nokta yapmışım lan? 14 nokta virgül 925. 14.000 yani kısaca. Ben dördünü tamamladım. 5 tane dondurma yaptım şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Ben çok bu yavaş yiyor. İlk de yavaş ama sonra hızlanıyor bence. Ay! <laughs> Ya üstüne düşerim diye düşündüm. Havada zıplayabiliyor muyum lan? Ha yok.
Geçiyorum arkadaşlar. Hop. Biraz beğeni atsanız. Çünkü çok kötü oynamaya başladım. Bence hiç beğeni atmıyorsunuz. Bak üzülüyorum ama. Hoppa. Daçu. Oha oha. Daçu ne lan? Daçu dedim de. Daha dediğimin anlamını bilmiyorum.